Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıssatu Seyyidina Şuaybin aleyhisselam. Kıssatu hikayesi Seyyidina Efendimiz, önderimiz Şuayb'in, Hazreti Şuayb aleyhisselamın hikayesini, kıssasını anlatacağız. Evet. وَلَيْسَ مَا حَكَيْنَاهُ لَكُمْ مِنْ قِصَصِ النَّبِيِّينَ هُوَ كُلُّ مَا حَكَاهُ اللّٰهُ فِي الْقُرْآنِ مِنْ قَصَصِهِمْ وَحِكَايَاتِهِمْ. Yani bizim şimdiye kadar anlattığımız hikayeler ve bu kitapta anlatacağımız hikayeler, Kur'an-ı Kerim'de anlatılan bütün hikayelerin hepsi bu kitabımızda yoktur. Bir kısmını ele almışız. وَلَيْسَ yani değildir. مَا حَكَيْنَاهُ ma o kıssalar ki hakeynahu size hikaye ettiğimiz, size anlattığımız hikayeler lekum min size hikaye ettiğimiz min kısasün nebiyyin peygamberlerin kıssalarından size hikaye ettiklerimiz leyse değildir. Huve kullu ma hakahullahu. Bütün ma o kıssalar ki hakahullahu, Allah'ın hikaye ettiği bütün kıssalar değiller. Peygamberlerin kıssalarından size aktardıklarımız Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın hikaye ettiği bütün kıssalar değildir. Huve o kıssalar kulluma kullu kasasını bütün kıssalar ki hakahullahu Allah'tan hikaye ettiği bütün kıssalar fil Kur'ani Kur'an-ı Kerim'de hikaye ettiği nedir o ma, o ma'nın beyanını yapıyor. Min kasasihim ve hikayatihim. Zaten kasas ve hikayat aynı anlamı ifade ediyor. Buna atfı tefsir diyoruz. O yüzden üzerine ey yazdım. Kasasihim yani hikayatihim. Demek ki bizim sizlere anlattığımız peygamberlerin kıssaları Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın anlattığı bütün kıssaların tamamı değildir. Fefil Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'de kasasun kıssalar vardır. Gayru hâzihil kasası. Bu anlattığımız kıssalar dışında daha nice kıssalar, hikayeler Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur. Bizler size birkaç tanesini anlattık. Hazreti İbrahim'in, Hazreti Yusuf'un, Hazreti Hud'un, Hazreti Nuh'un, Hazreti Salih'in vesaire, Hazreti Musa'nın hayatını sizlere anlattık.
Şimdi ise Hazreti Şuayb'ın hayatını anlatıyoruz. Ve ila Medyene ahahum Şuaybe ayet-i kerimeden alıntı yapılmış. Ve ila Medyene, Medyen'e gönderdik. Ahahum kardeşleri olan Şuayb'e, Şuayb'i kardeşleri olan Şuayb'ı Medyen'e gönderdik. Yani erselna ila Medyene ahahum Şuayben, yani kardeşleri olan Şuayb'ı Medyen'e gönderdik. Fihi kıssatu nebiyyillahi Şuayb'in ellezî erselehu'llahu ila Medyene ve ashabil eyketi. Evet, biliyorsunuz Medyen halkı onlar aynı zamanda da Eyke halkıdırlar. İşte bu Medyen halkı kendileri önceki peygamberlerin ümmetleri nasıl ki Allah'a şirk koşuyorlardı, Medyen halkı da Allah'a şirk koşuyordu. Ve bu Medyen halkı ilaveten terazide, ölçüde, tartıda hile de yapıyorlardı. Ölçüyü eksik tartıyorlardı. İnsanların eşyalarını eksik veriyorlardı. Fazla para alıyorlardı. Yeryüzünde bozgunculukla adeta meşgul idiler. İşte onlar bu böyle bir durumdayken Cenab-ı Allah onlara Hazreti Şuayb'ı davetçi, peygamber ve tebliğci olarak gönderdi. Fihi, yani bu Kur'an-ı Kerim'de kıssatu hikayesi vardır. Nebiyillah, Allah'ın peygamberini olan Şuayb'in, Allah'ın peygamberi olan Hazreti Şuayb'ın hikayesi Kur'an'da vardır. Ellezî, o Hazreti Şuayb ki erselehullahu, ersele göndermiş, hu onu Allahu. Allah onu göndermiş ila Medyene. Allah-u Teala Medyene gönderdiği Hazreti Şuayb'ın kıssası da Kur'an'da vardır. Ve ashabil eyketi, Eyke halkına ve Medyen'e gönderdiği Şuayb Aleyhisselam'ın kıssası da Kur'an'da mevcuttur. Vahum, bu Eyke halkı, bu Medyen halkı ashabu ticaretin ve sila'in, ticaret ehliydiler, ticaretle uğraşıyorlardı. Ashabu ticaretin, ticaret ehliydiler. Ve sila'in, bu sila cem'u sil'atin, ticaret eşyaları demektir. O anlamı ifade ediyor. Yani ticaretle uğraşıyorlardı. Fakat kânû alel caddeti, ve bu Medyen halkının konumu da çok güzel bir konuma sahiptiler. Yani Kızıldeniz'in kıyısında Yemen ile Şam, o bir de Irak ile Mısır arasındaki büyük ticaret yolunun üzerindeydiler yani ha. İpek yolunun işte üzerindeydiler bunların toprakları. O yüzden bunlar da ticaretle uğraşıyorlardı. Fakat kânû, bu Medyen halkı, bu Eyke halkı alel caddeti, cadde üzerindeydiler. Yani ana yol üzerindeydiler. Et ticariyetil kebirati, büyük ticaret yolunun üzerindeydiler. Beynel Yemeni ve Şami, Yemen ve Şam üzerindeki büyük ticaret yolu üzerinde bulunuyorlardı bu Medyen halkı. Ve beynel Iraki ve Mısır'a, Irak ve Mısır arasındaki büyük ticaret yolu üzerindeydiler. Ala sahilil bahril ahmari. Bahr deniz demek, ahmer kırmızı. Kırmızı denizin sahilinde, kıyısında bulunan Irak ile Mısır ve Yemen ile Şam arasında bulunan büyük ticaret yolu üzerindeydiler Medyen Eyke halkı. Kanu yüşrikûne billahi gayrahu. Onlar da başkalarını Allah'a ortak koşuyorlardı. Kema nasıl ki kânet umemul enbiyâi, önceki peygamberlerin ümmetleri de fi kulli asrin, her asırda onlar da bu şekildeydi. Allah'a ortak koşuyorlardı, şirk koşuyorlardı. Ve kânû, bu Medyen halkı ziyadeten ila zâlike, yani ziyadeten ila zâlike şirki, bu şirke ilaveten bunlar yunqisunel mikyale vel mizane, yunqisune eksiltiyorlardı, el mikyale ölçüyü vel mizane ve terazi eksiltiyorlardı. Yani eksik tartıp eksik veriyorlardı. İnsanların eşyalarını eksik veriyorlardı. Ve yutaffifune fil keyli, ve yutaffifune eksiltiyorlardı, fil keyli yani kiloda ve de fil kili de olabilir. Kiloda, ölçüde eksiltiyorlardı, noksanlık yapıyorlardı. Ve yetearradûne lil kavafili, ve kafilelere saldırıyorlardı. Feyetevaadûneha, o kafileleri tehdit ediyorlardı. Ve yukhifûneha, ve onları korkutuyorlardı. Ve ya'îthûne fil ardi, yeryüzünde çalışıyorlardı. Fesaden, fesatçılık için çalışıyorlardı, çabalıyorlardı. Yani yeryüzünde bozgunculuk yapıyorlardı bunlar.
Şe'nul agniyâil akviyâ ellezîne lâ yercûne hisâben ve lâ yahşevne azâben. Bunların durumu, zâlike bu durum, şe'nul agniyâi aynı yani keşe'ni, burada teşbih-i beligh yapmış. Keşe'nil agniyâi zengin, el akviyâi güçlü olan zenginler gibi davranıyorlardı. O güçlü olan zenginler ki ellezîne o kimseler ki la yercûne hisaben hesap gününü ummuyorlar. Bir gün hesaba çekileceklerini ummayan o zengin, kuvvetli zenginler gibiydiler bunlarda. Ve la yahşevne azaben azaptan korkmayan o güçlü zenginler gibiydiler. Onlar gibi hayat tarzı yaşıyorlardı. İşte onlar bu şekilde bir hayat sürerken فَبَعَثَ اللّٰهُ اِلَيْهِمْ رَسُولَهُ شُعَيْبًا. فَبَعَثَ gönderdi Allahu Teala ileyhim onlara Rasulehu Şuayben elçisi olan Hazreti Şuayb'ı onlara gönderdi. Yed'uhum Hazreti Şuayb onları Allah'a, imana ve ibadete davet ediyordu. Ve yunziruhum ve onları korkutuyordu cehennem azabından. Ve yekulu lehum ve onlara diyordu ki Ya kavmi i'budullâhe ey kavmim Allah'a ibadet ediniz. Ma lekum min ilahin gayruh. Ma lekum sizin için yoktur min ilahin gayruh. Ondan başka ilah sizin için yoktur. Ve la tenkusul mikyale vel mizane. Tartı ve ölçüde eksiltme yapmayın. İnni şüphesiz ki ben erakum bi hayrin. Erakum sizleri görüyorum. Bi hayrin yani fi hayrin bay zarfiyedir. Sizleri hayır içerisinde, bolluk içerisinde görüyorum. Ve inni ve ben ehâfu aleykum sizin için üzülüyorum, yani korkuyorum. Azâbe yevmin muhit. Yani muhit olan, kuşatıcı olan o günün azabından korkuyorum sizin için. Ya kavmi ve ya kavmi ey kavmim evfu yani yerine getirin el mikyale vel mizane ölçü ve tartıları yerine getirin bil kısti adalet ile yerine getirin. Ve la tebhasu yani eksik vermeyin ennâse insanlara eşyâehum eşyalarını eksik vermeyin.
Ve la ta'sev, dolaşmayın fil ardı, yeryüzünde mufsidin, yani ifsad edici olarak, bozguncular olarak yeryüzünde dolaşmayın. Yeryüzünde fitne ve fesat çıkarmayın. Yeryüzünde bozgunculuk yapmayın diye onlara ikazlarda bulunuyordu Hazreti Şuayb <clears throat> aleyhisselam. Evet. Davetu Şuayb'in. Bir dahaki dersimizde Hazreti Şuayb onları nasıl Allah'a davet edecek onu öğreneceğiz inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.